Merhaba arkadaşlar ve kanalıma hoş geldiniz ya da şey mi demeliydim? Hallo Freunde und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Ne yapıyorsunuz ya görüşmeyeli arkadaşlar? Bugün sizlere Almancı arkadaşlarımızın, Almancı kelimesini ben açıkçası çok sevmiyorum. Almanya'da yaşayan Türklerin Türkçe konuşurken yaptıkları hatalardan bahsetmek istiyorum. Bunu özellikle niye ben yapıyorum? Çünkü beni tanımayanlar için şöyle anlatayım. Ben Almanya'da doğup büyüdüm ve 23 yaşında İstanbul'a taşındım. Dolayısıyla 23 yılım Almanya'da geçti ve oradaki Türklerin ne tarz hatalar yaptıklarını çok iyi anladım. Bu videoda en sık duyduğum yanlış kullanımlardan bahsetmek istiyorum. Nasıl Türkçemizi belki daha iyi bir noktaya taşıyabiliriz'i hedeflemek istiyorum. Şuradan size kısaca bir örnek vereyim. Ben şimdi Ausbildung yapıyorum. Baba, was heißt Ausbildung auf Türkisch? Ha, yani meslek yapıyorum. Çok güzel. Ne mesleği yapıyorsun? Ya şey işte böyle Baba, wie sage ich Kfz-Mechatroniker auf Türkisch? Ha, yani araba falan tamir ediyorum. Ha, anladım. Kulağa güzel bir sistem gibi geliyor. Peki nasıl bir iş? Yani parası falan iyi mi? Ya bro, gerçekten güzel değil ya. 3 gün çalışıyorum, 2 gün okula gidiyorum. Sonra sadece 700 euro veriyorlar. O da 8000 lira falan yapıyor yani. Ya görüyorsunuz mu ne hayatlar var ya, 8000 lira. Bu short videomun altına çok enteresan yorumlar gelmişti ama amacım burada işte 8000 lira çok iyi para aslında ve 800 euro ile Almanya'da müthiş yaşanır demek falan değildi tabii ki. Sadece oradaki iki karakterin birbirine kesin olarak söyleyecekleri şeyler ve hissettikleri duygulardı ki ben bu diyaloğu çok gördüm. Şimdi ilk olarak kelime bazında başlamak istiyorum. Sonra da belki telaffuz bazında. Kelime bazında %90 bir kesinlikle Almanya'daki Türklerin Türkçe konuşurken uğrayacağı, yaşayacağı problemler arasında olan birkaç tane kelime vermek istiyorum sizlere. Bunlardan bir tanesi az önce videoda duyduğunuz Ausbildung kelimesi. Ausbildung Almanya'da bir iş eğitim sistemi arkadaşlar. Aslında Türkiye'deki çıraklık gibi bir nevi. Yalnız bu sistem birebir Türkiye'de olmadığı için Ausbildung kelimesinin birebir Türkçe karşılığı da yok. Bazı arkadaşlar ya meslek diyorlar ya da staj diyorlar. Halbuki meslek olarak da geçmez, staj olarak da geçmez. Çünkü meslek bir insanın edindiği bir meslektir. Staj da bir insanın o mesleği öğrenmek için bir ücret karşılığı olmadan o mesleği yerine getirmesidir. Ausbildung dediğimiz ama bunların ikisinden biri de değil. Ausbildung genellikle Almanya'da ilk öğretimi bitiren, yani 10 yıl okulu bitiren insanların ya da bazen liseyi de bitirip Ausbildung'a gidiliyor. Yani 13 yıl okuduktan sonra üniversiteye gitmek yerine tercih ettikleri bir iş eğitim sistemi. Bu Ausbildung'lar 3, 3,5 veya 4 yıl sürebiliyor. Genellikle 3 yıldır yalnız ve ara ara bu öğrenciler veya meslek sahibi olmak isteyenler bu 3 yıl içerisinde sınavlara giriyorlar ve finalde büyük bir sınava giriyorlar ve ellerine Bir belge alıyorlar. Bu 3 yıl içerisinde genellikle hafta bazında 3 gün işe gidip 2 gün okula gidiyorlar ve aylık olarak düşük de olsa bir maaş alıyorlar. Bu maaşlar branşa göre değişebiliyor. Örneğin benim kardeşim şu anda 20 yaşına girdi ve Ausbildung'un ikinci senesinde, yanlış hatırlamıyorsam Mustafa burada 3. senedeysen çok özür dilerim. Bunu kimyager olarak yaptığı için Ausbildung maaşı çok yüksek. Yani neredeyse normal Ausbildung maaşının iki katı. Bu da meslekten mesleğe değişiyor dediğim gibi. Hani genel olarak yarı staj, yarı okul gibi düşünebilirsiniz. Ausbildung dediğimiz şey bu. Bunu ama Türkçe'de anlatmaktansa sadece çıraklık yapıyorum deyip bence geçebiliriz. Güzel olan bu sistemde Türkiye'de bence çok eksik böyle bir sistem. Ausbildung'u bitirdikten sonra elinize verilen belgeyle Almanya'nın her yerinde kabul görecek bir şekilde ben bu mesleğin sahibiyim, ben bu mesleğin erbabıyım, bu işi biliyorum abicim diyebiliyorsunuz ve ona göre de maaş alıyorsunuz. Yani iş deneyimidir, şudur budur, bunlar önemli tabii ki ama Ausbildung'um var ve ben bunu bitirdim bakın diyebildiğiniz anda çok çok güzel. O yüzden zaten Almanya'da birçok okuldan mezun olan öğrenciler üniversiteyi tercih etmektense Ausbildung'u tercih ediyorlar. O yüzden de Türkiye'ye göre Almanya'da o kadar çok üniversite öğrencisi yok. Bu tabii bir yandan enteresan çünkü Türkiye'de de benim mesela Almanya'da doğmuş büyümüş biri olarak garibime giden birkaç tane şey var. Örneğin arkadaşım var, hemşirelik okuyor üniversitede ve ben şunu düşünüyorum. Ulan Almanya'da hemşirelik üniversite bölümü olarak yok ki. Ausbildung olarak var. Niye burada üniversite bölümü var? Gerek var mı ki buna? Yanlış anlamayın, mesleği aşağılamak için söylemiyorum. Sadece demek ki Almanya bunu sistem olarak böyle yapabiliyorsa üniversite gerektirmeyen bir sistem olabiliyor ve gayet de başarılı olabiliyor. Birçok meslekte görüyorum bunu. Benim ulan biz bunu Ausbildung olarak yapıyoruz, niye bunun üniversite bölümü var dediğim birçok böyle bölüm var aslında Türkiye'de. Ama finalde ne oluyor? İşte bizim Türkiye olarak 8 milyon üniversite öğrencimiz var diye övünüyoruz. Çünkü her şey için bir bölüm var. Ben mesela uluslararası ticaret hukuku okudum. Bölümün bir parçası muhasebe. Girdiğim sınavlardan bir tanesi muhasebe. Bir sömestrde aldığım bir ders. Burada onun bölümü var. Her neyse, Ausbildung eşittir çıraklık diyebiliriz. Bir Almanya'dan gelen Türk'ün size bana bodrum katından bilmem neyi getirebilir misin demesi gerçekten namümkün. Çünkü genellikle Almanya'daki Türkler bodrum kelimesini kullanmazlar. Kela derler. Çünkü kela kelimesi Almanca'da bodrum katını temsil eder. Almanya'daki Türkler çok iyi Türkçe konuşsalar bile genellikle bu kelimede afallıyorlar ve anne ben Kela'ya gidiyorum ya diyorlar. Oğlum bana Kela'dan şunu getirsene. Ben bile yani 15 yaşında ilk defa Türkiye'ye geldim. Daha doğrusu 4 yaşında gelmiştim orada. Hatta 99 depremini falan yaşadım ama 11 yıl boyunca gelmedim ama benim bile lügatıma o kadar girmiş ki ben bile 15 yaşında daha Kela diyordum. Ya also manchmal ist das Leben yani çok acayip oluyor, böyle hayat acayip oluyor. Kela diyordum ya. İnanılır gibi değil. Moruk. Ha, moruk kelimesi. Yani ben bu Almanya'daki gençlerin, Almanya'daki Türk gençlerinin bu kadar sık bu moruk kelimesini kullanmasını beni delirtiyor yani. Hani O kadar sinir bozucu bir kelime haline getirmişler ki yani Almanca konuşuyor, paso ve araya sürekli moruk kelimesini atıyor. Bu Türkçe'de bu kadar kullanılmazken Almanca'da Alter diye bir hitap şekli var. Gençler böyle arkadaşlar arasında şey derler. Alter bilmem ne bilmem ne. Hast du das gesehen Alter? Bunu gördün mü moruk? Çevirdiğinde moruk oluyor. Yine moruk bizde de tabii ki kullanılıyor ama yani o kadar da sık değil. Ama bunlar bayağı abartıyor ve gençler yani lütfen moruk demeyi bırakın. Gerçekten eğitimsiz geliyorsunuz. Yani intiba olarak. Sadece bir tavsiye. <laughs> Şu anda ben biraz ukala gelmiş olabilirim ama gerçekten o moruk kelimesini duymaktan artık yani geberteceğim herkesi. Aynısı yemin etmekle alakalı. Bu da benim direkt olarak kardeşime gitsin. Mustafa oğlum bak yani vallahi billahi deyip durma, sinirlerim bozuluyor. Vallahi billahi yani Almanya'daki Türkler niye bu kadar çok yemin ediyor? Yemin ediyorum moruk vallahi billahi ya. Vallahi billahi ben yapmadım bunu. Vallahi billahi gördün mü kızı ya? Vallahi billahi. Vallahi billahi. Yemin ediyorum. Vallahi da billahi da vallahi. Niçin bu kadar yemin ediyorsun? Anlamadım ben yani. Okey, gelelim benim hayatımın şokuna. Bu benim şok kelimem hayatımda. Çünkü ben bu kelimeyi <laughs> Türkçe zannediyordum. Sebebi de şu, anlatacağım. Şimdi benim babaannemle dedem zamanında Almanya'ya gitmişler. Sanırım zamanımızda derin dondurucular yoktu orada. Yoksa derin dondurucu kelimesini bilirlerdi ve kullanırlardı. Bizim evimizde babaannemle dedem Almanca konuşmazdı. Ve artık bizim bir derin dondurucumuz vardı tabii ki evde. Ve bu derin dondurucu kelimesini muhtemelen zamanında Türkiye'de öğrenmemişler. 20 yaşında geliyorlar. Almanca Kühltruhe olan derin dondurucu kelimesini Türkçeleştirmişler. Kültürük. Kültürük diyorlar yani. Benim babaannem daha hala sanırım 11 yıldır tekrar Türkiye'de yaşıyor. Hala daha kültürük diyor. <laughs> Ben bunun gerçekten Türkçe bir kelime olduğu kanaatiyle büyüdüm. İşte 15-16 yaşında halamla Zonguldak'ta oturuyoruz, konuşuyoruz. Diyorum ki hala ben onu kültürükten aldım mı bir şey dedim. O da bana böyle baktı, dedi ki kültürük ne ya dedi. Ben işte hani dondurmayı aldım falan. Ha, derin dondurucu mu? Yani ben aslında iyi Türkçe bildiğimi zannediyordum o zamanlar. Ama demek ki bilmiyormuşum. Ama inanın ki Almanya'daki Türklerin birçoğu kültürük der. Yani bunu bir de Türkçe kelime zannederler. Çünkü Almancadan böyle bizimkiler şey yapmış onu, böyle Türkçeleştirmişler, kültürük olmuş. Bir Almanyalı Türk'ün size kültürük dediğinde ne olduğunu en azından anlamış olursunuz. Almanya'daki arkadaşlarım da şunu bilsin ki kültürük diye bir şey yok abi. <laughs> Derin dondurucu. Bir tane benzer bir kelimeye daha gelelim. Wasserkocher kelimesi. Wasserkocher aslında birebir çevirdiğinizde Wasser su demek, Kocher ısıtıcı demek, su ısıtıcısı. Tabi bizde de su ısıtıcısı kelimesi var da pek kullanılmaz. Biz kettle deriz. Kettle dememizin sebebi İngilizceden almışız aslında. Kettle yani Kettle. Biz onu Türkçe telaffuz ederek almışız ve bilmiyorum sözlükte kettle diye geçiyor mu? Ketil diye geçiyor mu ama kesinlikle bu şekilde kullanılıyor. Kettle diyoruz yani arkadaşlar. Benim babaannem Wasserkocher der mesela yani Almanca bilmez ama <laughs> Wasserkocher der yani Türkçe konuştuğunda. Bununla ilgili de bir anım var. Oturuyoruz. Hatice abla geldi, komşumuz Karabük'te. Babaannem dedi ki Hatice ablaya, kızım Wasserkocher'ya su koyuversene dedi. Babaannem de Almanca olduğunun farkında değil. Hatice abla da ne diyorsun Münevver abla falan yaptı. Ben dedim abla dedim kettle kettle. Bu arada babaannem aşırı akıllı bir kadındır ama Tabii ki hani zamanında okuma şansı olmamış vesaire. O yüzden şey diyorum, yoksa o benim canım ciğerim. Bir kelime daha var ki bu çok enteresan. O da paspas kelimesi. Şimdi paspas aslında yanlış bir kelime değil. Asıl kelime o değil mi? Hani yerleri sildiğimiz paspas kelimesi Almanya'da da biz bu şekilde kullanırdık ama ben mesela Türkiye'ye geldiğimde şunu fark ettim ki insanlar genellikle Vileda diyor. Ben de bunu anlamadım. Vileda çünkü bir kelime değil. Şöyle çıktık yola. Vileda bir paspas markası. Birazcık Selpak der ya, bana oradan bir Selpak uzatsana. Aslında bir mendil ya da peçete diyorsun ama marka ismini kullanıyorsun. O şekilde evrilmiş Türkçe'de. Tabii paspas diyenler de Türkiye'de genellikle Vileda deniyor. Enteresan olan da şu, Almanya'da biz bunu asla bilmeyiz. Ben Vileda'nın bir marka olduğunu bilmiyordum Türkiye'ye gelene kadar. Ama şöyle bir paradoks var. Vileda aslında bir Alman markası <laughs> arkadaşlar. Yani bu sefer biz Türkiye'deki Türkler birazcık şey yapıyoruz. Almanya'daki Türk arkadaşlarımızın beyniyle birazcık dalga geçiyoruz. Olsun. Doğrusu aslında paspas. Vileda yine böyle Selpak olayı gibi böyle bir şeyden bahsederken onun marka ismini kullanmak. Bu da tabii markanın çok büyük bir başarısı. Artık ne kadar reklam yaptıysanız Mr. Vileda insanların beynine yerleşmiş. Good job. Gut gemacht. Okey, gelelim Pommes'e. Pommes'i hiç duydunuz mu? Pommes kelimesini ben Türkiye'de duydum. Şöyle duydum. Yani Pommes'i biliyorum tabii bir Almanya'da doğmuş biri olarak ama AVM'deyim. İstiklal'de, Demirören'de. Nereden yemek yiyordum ya hatırlamıyorum. Ama önümde Almanya'dan gelen bir çift vardı. Kadın dedi ki ya ben şunu şunu istiyorum. Ayrıca bir de Pommes istiyorum yanına dedi. Ve kadın anladı bunu. Kasadaki kadın. Yani demek şu ki o kadar çok Almancı gelmiş ki ve sürekli Pommes denmiş ki kadın artık biliyor. Yani Pommes'i Türkiye'de bilmeyiz. Pommes nedir ki? Almanya'da kullanılan bir kelime. Aslında o da eksik çünkü doğrusu Pommes frites, daha doğrusu Fransızca telaffuzuyla pommes frites, Fransızcadan geçmiş çünkü Almanya'ya. O da yani patates kızartması. Almanya'da kullanılan kelime aslında Pommes'tir. Hiç kimse Pommes frites ya da pommes frites demez. Tuhaf gelir kulağa. Herkes Pommes der. Almanya'da yaşayan Türkler patates kızartması da demezler. Hiçbir zaman yani gelip de hiç duymadım. Biz hatta burada yanına patates alabilir miyiz diyoruz. Patates kızartması bile demiyoruz bazen. Ama Almanya'daki arkadaşlarıma bilgi olsun ki burada Pommes diye bir şey yok. Ne yapıyorsun kanka? Kanka televizyon seyrediyorum. Güzel bir dizi var falan filan değil mi? Televizyon seyrediyorum. Yok abi, Almanya'da böyle bir şey yok. Almanya'daki Türkler der ki televizyona bakıyorum. Televizyona bakıyorum şu oluyor. Yani orada televizyon var ve televizyon açık değil. Ben öylece televizyona bakıyorum. Yani güzel bir televizyon, Samsung marka falan. Televizyona bakmak budur. Ama sen bir dizi izliyorsan ya da ne bileyim bir film açtıysan ya onu izlersin ya da seyredersin. Yani bakmazsın ona. Bakman onu takip etmen anlamına gelmez. Onu görmen anlamına gelir. Almanca söyleyeyim. Ich guck den Fernseher an. Televizyona bakıyorum. Ich guck den Fernseher an olur. Almanca bilenler varsa bunu anladılar şu anda. Dememiz gereken şu. Diziye bakıyorum değil, dizi izliyorum. Televizyon seyrediyorum. İzliyorum, seyrediyorum abi. Bakıyorum yok. Nein!
Ha bir de bu fiillerin çekimlerinde kaybolan yorum, yosun, yolar falan, bunları da tabii dile getirmemiz gerekiyor. Neyi kastediyorum? İşte geliyorum yerine geliyorum, geliyorsun yerine geliyon gibi gibi telaffuzlar. Tabii bunlar da kulağa çok irite edici geliyor. Güzel gelmiyor. Eğitimsiz bir insan varmışçasına bir intiba bırakıyor karşımızdakine. Ben İstanbul'a geliyorum değil de ben İstanbul'a geliyorum. Geliyon mu yerine geliyor musun? Tabii Türkiye'nin farklı farklı bölgelerinde böyle hani şiveler olabiliyor ama konuşmak istediğimiz Türkçe tabii ki İstanbul Türkçesi. En düzgün olanı, en hani kabul göreni. Diğer şiveler yanlış olduğundan değil, İstanbul Türkçesi daha kabul gördüğü için. Bir de şunu fark ettim arkadaşlar. Harf olarak bazen böyle gafletlere uğrayabiliyoruz. Mesela S harfi Türkçe'de her zaman S'dir. Her zaman bir net bir S sesi ve o S sesi hiçbir zaman değişmez. Almanca'da yalnız bazen o S, hatta çoğunlukla Z gibi okunabiliyor. Mesela sabun kelimesinde Seife. S ile başlıyor ama S sesi yok, Z sesi var. Salata kelimesinde bu kelime Salat. Yine bir Z sesi var. Bu yüzden Almanya'daki Türkler aynı şeyin Türkçe'de de var olduğunu zannedip bazen S ile yazılan kelimeleri Z gibi telaffuz edebiliyorlar. Örneğin Almanya'daki Türkler şunu demeye çok meyilliler. Zalata yiyeceğim. Halbuki salatadır. Ya da zıgaran var mı? Halbuki sigaran var mı? Ya da ne bileyim zabah zabah rahatsız etme beni. Halbuki sabah sabah rahatsız etme benidir. Gibi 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 gibi. Şimdi arkadaşlar bu videonun çok fazla uzun olmasını istemiyorum. O yüzden burada kesiyorum. Ama videonun içeriği hoşunuza gittiyse mutlaka yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bu videoya like atmayı unutmayın. İstenirse bunun bir part 2'si gelebilir tabii ki de. Beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Çünkü eğleniyoruz ya. It's Reşat Instagram hesabımı buraya bıraktım. Kanala henüz abone olmadıysanız abone olup yanındaki zil butonuna da basmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşın. Annenize, babanıza, yengenize, dedenize gösterin. Telefonu alın, duvara fırlatın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Take care.